Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Ayça ve bu da Olive. Ve bugünkü videomuzda <laughs> Olive hakkında olacak. <laughs> Anlayabildiğiniz üzere. Olive bir monk papağanı ve şu anda tam 4 aylık. Onu aldığımızda tam 2 aylıktı ve 4 aylık oldu şu anda. Görebildiğiniz gibi daha küçük. Şimdi bugünkü videomuzda sizlere monk papağanı alacağınız zaman sizi neler bekliyor ve aynı zamanda monk papağanı almadan önce sizleri biraz bilgilendireyim dedim. Sonuçta bir canlı alıyorsunuz. Aynı zamanda monk papağanı hakkında YouTube'da çok fazla video yok. Yani 7-8 tane var. Onun dışında çok fazla bilgi almak mümkün değil. Ben de dedim neden böyle bir video yapmayayım ve herkes de bundan yararlanabilir. Şimdi ilk önce başlayacak olursak monk papağanı hakkında genel bir bilgi vereyim. Monk papağanları ana vatanları Latin Amerika ve genelde 25 ile 35 sene arasında yaşıyorlar ve en fazla yaşamış monk papağanı 45 yaşına kadar yaşamış arkadaşlar. Yani monk papağanı almayı düşünüyorsanız bu yılları gözden çıkarmanız gerekiyor ki daha sonradan başka insanlara vermek durumu olmasın diye. Bence bunu göz önünde bulundurmak <laughs> çok önemli olacaktır. Evet, tüylerini düzeltiyor şu anda. Gerçekten ele çok yatkınlar. Acayip şekilde yani evciller. Hiç böyle yani kedi köpek aratmaz yani, size öyle anlatayım. Evet, aynen böyle. Her neyse, devam edecek olursak biraz size monk papağanın zorluklarından bahsedeyim. İlk özelliğimiz şu: çok fazla sesliler. Yani şu anda ses çıkartmadığına bakmayın siz. O <laughs> genelde güneş batarken ve güneş doğarken en fazla sesli hali o. Yani resmen bütün ev inliyor. Yani eğer apartmanda yaşıyorsanız bu bir sorun olabilir. Hatta birden fazla alacaksanız daha da fazla ses almaya şey olacaksınız, mecbur olacaksınız. Çünkü daha fazla olduklarına daha fazla çok ses çıkıyor tabii doğal olarak. Başka bir zorluk ise kemirme durumu. Eğer monk papağanı alacaksanız bütün giysilerinizde böyle delikler bekleyin. Çünkü delik açacaktır ve kemirecektir. Her şeyi kemirir. Evde bulduğu her şeyi, her şeye gagayla yanıt verir kendisi. Mesela elime çıkacakken gagayla verir. Gördüğünüz gibi ilk önce gaga, ondan sonra gagayla beraber de el üzerine çıkma.
Her şeyini gagayla yapar ve bunu ısırma. <laughs> Aynı zamanda ev araç gereçlerinde deri koltuklar vesaire, masa, kapı, bunların mesela camların o yanlarındaki plastik bantlar, bunların hepsini kemirecektir ve kısa zamanda da tahrip olacaktır. O yüzden monk papağanı alacaksanız size bunları göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederim. Çünkü gerçekten evde yenilmemiş şey bırakmıyorlar. Başka zorlukları ise çok fazla kirletebiliyorlar. Bazen de mamaları çok fazla saçabiliyorlar. Yani beğenmiyor bazı mamaları. Sevmediği mamaları kesinlikle kafesten dışarıya atmaya çalışacaktır aşkım. Şimdi onu şöyle bir tane vereyim. Ah. Evet, şimdi ay çekirdeği verdim. Kendisi çok seviyor ay çekirdeğini. Tabii bunu da çok fazla vermemek gerekiyor. Çünkü yağlanma yapabilir. Ama şu anda kışa giriyoruz ve zaten çok fazla da vermiyoruz ama zaten bizimkisi çok zayıf olduğu için onun yemesi daha iyi olacaktır. <laughs> Şu anda sizin önünüzde güzel bir şekilde yiyecektir onu. Onun dışında başka zorlukları ne diyebiliriz? İnsan seçiyorlar arkadaşlar. Bu papağanlar, bazı papağanlar insan seçen papağan türü oluyor arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Mesela papağanım beni çok seviyor, Olive. Gerçekten en iyi benle anlaşıyor aile içerisinde. Ama mesela ben aşağı indiğimde eğer annemle ise annemi hemen ısırmaya başlıyor, bana geliyor. Ondan sonra babama bazen tehdit amaçlı böyle şeyler yapıyor. Mesela geliyor burasına, burasını kapmaya <laughs> çalışıyor mesela. Yani bu durumları göz önüne alın. Özellikle küçük çocuklarınız varsa ve onları rahatsız edebilecek potansiyeli olan yaşlarda çocuklar varsa monk papağanı almamanızı tavsiye ederim. Çünkü gerçekten ısırabiliyorlar. Beni ısırmıyor ama başka aile bireylerini ısırıyor. Bunu göz önünde bulundurun derim sizin için. Gerçekten bitti o, bitti, bitti, bitti. Aynı zamanda arkadaşlar başka bir pozitif yanı da şu. Monk papağanları hipoalerjenik papağanlardan bir tanesi arkadaşlar. Mesela Jaco, Sultan papağanı, bu tür papağanlar genelde toz döken papağanlar ve alerjik olanlar için gerçekten hiç iyi değil. Ama monk papağanları, eklektus papağanları, makav ara papağanı, hatta muhabbet kuşları da hipoalerjenik diye geçiyor ama muhabbet kuşları daha fazla tüy döktüğü için onlar biraz daha fazla alerjik olabilir ama monk papağanları gerçekten az miktarda tüy döküyorlar gün içerisinde ve toz falan çıkarmıyorlar. <laughs> Tuvaletimizi buraya yapalım.
Evet, <laughs> tuvaletimizi de yaptıktan sonra zaten anlıyorsunuz o şekile girince bom yapacağını, değil mi aşkım bom? Onun dışında <laughs> monk papağanı yani evcil, gerçekten ele kola gelir. Böyle kaşınmayı çok severler. Özellikle böyle kaşırsanız eğer <laughs> en sevdiği şeylerden bir tanesi. Böyle arkadaşlar, şu anda bayağı bir kabardı. Sevecen oldu. Evet. <laughs> Canım benim. Çok seviyor ay çekirdeğini. Onun dışında başka bilmeniz gereken şeyler. Gerçekten yemesini izlemek çok güzel. <laughs> Mutluluk verici. Ve arkadaşlar başka bir konu da şu. Eğer monk papağanını konuşması için alıyorsanız sakın almayın. Çünkü monk papağanları aslında çok fazla konuştukları biliniyor, söyleniyor ama her papağan farklıdır arkadaşlar. Yani bir tane monk papağanı konuşuyor diye diğeri de konuşacak diye bir şey yok. Çünkü konuşma yeteneği papağandan papağana çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şu anda Olive 4 aylık, yani şu civarlarda konuşması bekleniyor. Birkaç kelimesi var. Cici kuş demeye çalışıyor. Gel diyor, gel diyebiliyor. Bu aralar ona başladı. Eğitim konusunda konuşacak olursak eğitimleri gerçekten çok kolay hayvanlar. Yemek verip de bir şeyler öğretebilirsiniz. Mesela tuvaletini yapacakken evine gidiyor bazen. Bu da gerçekten çok iyi bir özellik. Evet. <laughs> Bir şey dedi. Ne dedi şu anda çok iyi anlayamadım. Onun dışında arkadaşlar böyle yani monk papağanı ile yaşam gerçekten çok güzel. Eğer alacaksanız gerçekten çok iyi bir arkadaşınız olacak bu şekilde. <laughs> Evet, Olive. Evet. Gerçekten arkadaşlar ele ben bu kadar evcil bir yani kuş görmedim. Acayip bir şey, acayip bir şey, acayip bir şey, acayip bir şey. O kadar gerçekten oyuncu, o kadar evcil, o kadar ele yakın ki yani ele alışık. Çok evcil hayvanlar ama kamerayı yemiyoruz. Ve arkadaşlar monk papağanı alacaksınız. Başka bir bölümde şu olmalı arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle kafes içinde ve kafes dışında çok fazla oyuncak bulundurmaya özen gösterin. Çünkü arkadaşlar monk papağanları Monk papağanları gerçekten mental sağlıkları kolay bozulabiliyor. Yani mental sağlıkları için oyuncak bulundurmanız ve onların kemirmesi için gerçekten çok önemli. Şu anda oraya taktı <laughs> ve telefonumu yemek istiyor. Hayır Olive, lütfen al bunu ye. Aferin. Onun dışında evet, gerçekten <laughs> bir şeyi gördü mü onu gerçekten bırakmayacaktır. Olive gel. Arkadaşlar aynı zamanda monk papağanlarının renkleri, orijinal renkleri arkadaşlar yeşil bu şekilde. Yani diğerleri mutasyon renkler ve gayet gördüğünüz gibi. Arkadaşlar aslında bugün sizlere monk papağanı hakkında genel bir bilgi vermek istedim. Daha fazla monk papağanı hakkında videolar yapıyor olacağım. Eğer istediğiniz bir konu varsa bu konuyu videonun altında bana belirtirseniz size o konu hakkında, monk papağanı hakkında video çekebilirim. Ve size yardımcı olmaya da çalışırım yorumlardan. O yüzden bugünlük bu kadar diyelim arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. İyi günler.